İşte çok sıkça sorulan bir soruda işte burun ameliyatı oldum, burun ucum düştü. Şimdi burun ucu düşmesi, yani burun ucu düşmez. Ee, burun ucu şöyle oluyor. Mesela bütün ameliyatlarda belli bir süre sonra yer çekimi nedeniyle dokularda, yumuşak dokularda bir miktar gevşeme meydan alıyor. Buna düşme olarak algılıyorlar. Eğer kişinin burnu aşırı uzun değilse, derisi aşırı kalın değilse, yüzüne göre burun aşırı büyük değilse o zaman böyle bir şeyin tarifi olmaz. Yani normal olur. Yani düşme değil de daha doğal görünme olur. Ama kişinin burnu, yüzün, yüzü küçük olup daha büyükse o zaman ilk yapıldığında sert olduğu için, biraz hani yukarı kaldırıldığı için daha yukarıda duruyor gibi görünebilir. Zamanla biraz daha düşüyor gibi olabilir. E şimdi aslında rinoplasti tekniklerinde deri alımı yöntemi de var. İşte bu vakalarda belki bir miktar deri alımı gerekiyor ama bunu da biz çok tercih etmiyoruz. Çünkü burun üzerinde şöyle bir yatay çizgi oluşmasını istemiyoruz. O yüzden biz deriyi daha kol, şey nasıl diyeyim, belli olmayan yerlerden almaya çalışıyoruz. Açık rinoplasti yaptığımızda azıcık kolumelladan alabiliyoruz. Kolumella dediğimiz yer burası. İşte burun kanatlarının kenarlarından almaya çalışıyoruz. Yani şöyle, ameliyat öncesi değerlendirmede hani karşılıklı doktorla olan görüşmede güzel güzel bütün sorular karşılıklı konuşulup hani olabilecekler, olamayacaklar, bunlar güzel konuşulup tartışılırsa sanırım böyle bir soruyla da kişi de sormak ihtiyacı duymaz, doktor da karşılaşmaz diye düşünüyorum.